Evet, herkese tekrar merhaba. Bu videoda hisse analizi yapmaya devam edeceğiz. Bir listemiz var biliyorsunuz. O listeden herhangi bir yatırım tavsiyesi olmadan, al sat tut tavsiyesi olmadan devam edip sıradaki hisseye bakıp analizini, teknik olarak analizlerini yapıyoruz. Önemli gördüğümüz seviyeleri söylüyoruz. Bu şekilde herhangi bir yatırım tavsiyesi olmadan bu seriye devam edeceğiz inşallah. Ondan önce sıfırdan teknik analiz eğitim kursumuz var biliyorsunuz. Ve maalesef Thodex olayından dolayı üzgünüz. Neden? Birçok insan parasını kaybetti. Neden kaybetti? Bence çoğu %80, %90'ı eğitimsizlikten. Orada diyeceksiniz ki 300 bin, 400 bin insan var. Bunların hepsi mi eğitimsizdi? Tabii ki değil. Eğitimli olanlar da vardı. Fakat çoğu insan, yani parasını çok fazla kaybeden insanların, parasının çoğunu daha doğrusu kaybeden insanların ben eğitimsiz olduğunu düşünüyorum. Yazık günah, siz de eğitimin öneminin farkına varın artık. Görüyorsunuz. Eğer o insanlar, mesela şunu söyleyeyim, finansal okur yazarlıkları olsaydı, biraz eğitim almış olsalardı bütün paralarını tek bir borsaya koymazlardı ve birçoğu da tek bir coin'e paralarını yatırmış. O şekilde eğitim alan insanlar, bu işlerin az çok bilen insanlar o şekilde yapmaz. Maalesef birçok insan parasını kaybetti, hayatını kaybetti, psikolojisini kaybetti bu yüzden. Herkese çok geçmiş olsun diyorum. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Siz de eğitim almak isterseniz biz bu eğitimleri de veriyoruz. Sadece teknik analiz eğitimi değil bizimki. Genel konularda da temel anlamda, işte genel anlamda da eğitimler veriyoruz. Mesela bu şekilde bütün parayı tek bir borsaya, kripto paralarda, işte tek bir hisseye, tek bir coin'e vesaire yatırmamanız gerektiğini zaten eğitimde detaylı olarak bu bilgileri veriyoruz. Siz de eğitim almak isterseniz videoların açıklama bölümünde detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdi çok fazla uzatmadan hemen geçelim. Sırada hangi hissemiz var? En son yanılmıyorsam burada kalmıştık. Tüpraş. Şimdi günlük grafiğimizi açıyoruz her zamanki gibi. Tüpraş'ta nasıl bir hareket vardı? Tüpraş'ta daha önce şurada düşen bir trend vardı. Ondan bahsetmiştik zaten. Buralarda dip yapmıştı. Oranın kırılması durumunda güzel bir yükseliş olabilirdi demiştik. Daha önce yaptığımız analizlerde. Şu an ne yapıyor? Şu an gördüğünüz gibi şu şekilde bir simetrik üçgen diyebileceğimiz bir hareket yapıyor gibi görünüyor. Şöyle bakalım.
Şu şekilde gördüğünüz gibi bir üçgen var. Bu üçgen şu an diplerinde, yani desteğin dibinde. Şöyle günlükte indikatörlerimizi de açarsak alttan yavaş yavaş sanki bir toparlanma, artık diplerin dibine inmiş gibi gözüküyor. Tabii önemli olan nereden girdiğiniz, nereden çıkacağınız ve bunları bilmeniz. Bunu da tabii eğitimle bilebilirsiniz. Şimdi Tüpraş'ta günlük grafikte şu an destekte olduğunu söyleyebiliriz ki buradan da zaten bir tepki vermiş. Şöyle baktığımızda haftalıkta bakalım bir de. Evet, bu formasyonun içinde bir süre daha devam edeceğini ben düşünüyorum. Şurası direnç olarak görülür. Önümüzdeki şöyle günlük açayım. Önümüzdeki haftalar için Tüpraş'ta 114.50'lerin, 114 lira seviyelerinin, bir de hatta onun altında da 110, 113 gibi dirençler var. Oralara kadar gittikten sonra oradan tekrar bir satış yiyecektir. Günlük grafikte şöyle bir indikatörümüzü de açalım. Evet, ondan önce var mı destek dirençler? Tabii ki var. Bakın şu bulutun üstüne çıkmadığı sürece aşağıda buralarda sürünmeye devam edebilir. Ne zaman ki bakın şurada sağlam bir direnç var. Fakat bu önümüzdeki hafta eğer sert bir yükseliş gösterirse 96.30'lar, bakın burası ince bir yer. Buralar kolay kırılır. Zaman geçtikçe direnç daha da kalınlaşıyor. Bu ne demek? Şu demek. Buraya gelirse, yani önümüzdeki günlerde sert yükseliş olursa burayı rahat kıracaktır. Ama zaman geçtikçe buralarda şu bulutun altında kaldıkça bir baskı altında kalmaya devam edecektir. Burası kırıldığında ise, yani kaçlar? 96.45'ler ortalama 97, 97'ler kırıldığında bir sonraki hedefi 113, 110, 114 bandı olacaktır Tüpraş'ta. Bir de çok kısa vade düşünen arkadaşlar için şöyle bir bakalım. Tabii analizlerin başındayken şunu da söyleyeyim. İşte dün, yanılmıyorsam dündü, Biden bir açıklama yaptı. İşte 1915 olaylarının bir soykırım olduğunu ifade etmiş. Bu da tabii bazı piyasayı daha doğrusu etkileyecektir. Pazartesi günü eğer hani tabii durumu takip edeceğiz. Nasıl bir tepki veriliyor? Karşı taraf devam edecek mi bu söylemlerine? Veyahut geri adım mı atacak işte Türkiye'nin tepkisiyle? Bunu izlemeye devam edeceğiz. Ona göre de tekrar eğer olumsuz durumlar olursa BIST 100'de tekrar satışlar gelebilir.
Şimdi kısa vadede baktığımızda Tüpraş'ta önümüzdeki günler için şurada 89 seviyesinin de önemli olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra dediğimiz yukarıdaki seviyeler direnç olarak karşılanacaktır. Destek olarak da şu an gördüğünüz gibi şurası, yani 82'ler, 80-82 bandı Tüpraş için destek olarak takip edilebilir. Devam edelim. Bir sonraki hissemiz Çimsa. Şimdi Çimsa'da şöyle bir hareketi var. Şurada bir büyük bir çanak vardı. Üstüne attı. Bir miktar yükseldi fakat tekrar aşağı düştü. Şimdi şöyle baktığımızda günlük grafikte şöyle yakınlaştıralım. Bu çanağın eski direnci, şu anki desteği, yani üstündeki destek 18.29. Şu an burası önemli bir destek. Hem yükselen trendin desteği hem de çanak direncinin desteği. Yani şu an direncinin, bakın şurada şurası çanak direnci. Burası tabii kırılmış. Şimdi destek görevi yapıyor. Onun için çanak direncinin desteği diyorum. Bu şekilde şu an buradan bir tepki vermiş gibi yukarıya görünüyor. Şunu kapatalım. Evet, günlük grafikte önümüzdeki hafta için 21.34'ler, 21.30'lar önemli bir direnç olacaktır. Burası kırıldığında bir nevi yolu açılacak gibi gözüküyor. Bakın burada da 26.63 var. Aynı şekilde eski tepesi. Şöyle dirençleri şöyle göstereyim size. Yarın önümüzdeki hafta için daha doğrusu şurası, şu düşen mavi bizim direncimiz olacaktır. Destekte 18.29'dur. 18.29 altı kesinlikle stop olunmalıdır. Eğer elinizde varsa stop olarak kullanacağınız seviye 18.29'un, yani 18'in diyelim kabaca 18'in altı olmalıdır. Ki burası yükselen trendin de desteği. Ona göre takip ediyorsanız dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bir de 30 dakikalıkta bakalım. Aslında genelde seviyeler aynıdır. Hani 30 dakikalık, 1 saatlik, 2 saatlik, bir günlük baktığımızda genelde seviyeler birbirine yakındır. Bakın aynı şekilde burada da aynı desteği görebiliyoruz. Şurada. Burada da kısa vade için kaç 19.09'un önemli destek olduğunu görüyoruz. Daha sonra altında 18.29 aynı şekilde önemli bir destek dirençte bahsettiğimiz seviyeler aynı şekilde kısa vade için geçerli Çimsa'da. Devam edelim. Vestel. Hemen haftalığımızı açalım. Çok güzel bir yükseliş gösterdi tabii. Şimdi günlüğe bak dönelim şöyle. Evet.
Bakın şurası çok önemli, güzel bir dirençmiş ve burası kırıldıktan sonra güzel de yükseliş olmuş. Destekler ve dirençler ne kadar sağlam olursa oraların kırılımından sonraki hareketler daha da güzel oluyor. Daha da yüksek oluyor diyelim. Şimdi Vestel'de şöyle baktığımızda günlük grafiğimizi açtığımızda bir satış olduğunu, şuranın bir tepe olduğunu görüyoruz. Bu tepe şu an destek olarak göreceği seviye 28.26. 28.26 kırılırsa 25.36, daha sonra önümüzdeki hafta için diyelim gene. Çünkü biraz kısa vade bakıyoruz. 23.12'ler destek olarak görülecektir. Fakat şurada hemen altında 23.12'nin kaç var? 21'ler var. 21 de aşağı kırıldığında burada artık bu hissede durulmaz. Tabii bunların üstünde durursa tekrar eski zirvesine doğru hareketler görebiliriz. Fakat destek olarak şuralar çok önemli. Biraz marj var burada. Tabii hani kimin nereden alıp nereden sattığını bilmediğimiz için biz sadece teknik analize göre konuşuyoruz. Burada teknik olarak seviyeleri söyledik. Desteklerde şu an 28.45'ler, daha sonra 25.16'lar, daha sonra da 20-23, şurayı şöyle size çizeyim. Gene önümüzdeki hafta için diyelim. Şurası önemli bir, pardon. Evet, şuralar önemli bir destek olacaktır. Şu an düşmeye devam ediyor. Şu an bir tepki vermiş ama tepkilere çok da aldanmamak lazım. Düşüş trendlerinde tepkiye oynamak için profesyonel olmanız lazım. Onun için her düşen, her tepki verdiğinde alım yapılmaz diyelim. Evet, bu şekilde kısa vadede de şöyle bir açalım. Evet, 30 dakikalıkta açtığımızda bakın şöyle yaklaştıralım. Şurada önünde kırmızı bir bulut olduğunu görebiliyoruz. Bu kırmızı bulut önemli bir dirençtir. Bulut kalınlaştıkça direncin gücü de artıyor. Şu an oraya doğru yaklaşıyor. 30-54 önümüzdeki hafta için 30-40'lar, 30-40 ile 30-50 arası önemli bir direnç olacaktır. Tabii bunun kırılımı Zor olabilir. Bulutun içine girebilir. Şurayı kırmadıktan sonra kısa vadede 30 dakikalıkta hala bir baskı altında olduğunu zaten görebiliyorsunuz. Bakın şöyle hep bulutun ve dirençlerin altında. Vestel için bu şekilde 28.72'ye kısa vadede dikkat. 28.72 altı daha da aşağıya götürür hisseyi. Devam edelim. Şimdi Alark. Alark'ta da güzel bir yükseliş vardı. Şurada güzel bir formasyon oluşturmuştu. Daha sonra yükseliş formasyonu ikiye katlayarak yukarıya doğru gitti. Şu an gördüğünüz gibi buralar tepeler yani. Şu an birçok hisseye baktığımızda bu tepeleri görebiliyoruz. Bu da borsa için pek de olumlu değil. Bu tepelerin aşağı düşüşü de bayağı derin olabilir. Onun için herkes dikkatli olsun. Burada bir obo hareketi var gibi gözüküyor ve bu obonun hedefi hisseyi kaçlara kadar? 7'lere kadar düşürebilir. Şimdilik tabii ki o da. Hatta şöyle çizeyim ben size. Evet, hisse buralara kadar düşer mi? Evet, düşebilir. Kaç burası? Önümüzdeki hafta için 7.40'lar destek olarak takip edilebilir. Günlükte şöyle açalım. Gördüğünüz gibi aşağı kırmış şeyi, indikatörü aşağı kırmış. Şu an altında, yani pek de güzel gözükmüyor Alark'ta. Çok da bir şey söylemeye gerek yok. Ha gene de önümüzdeki, bakın günlük grafikte baktığımızda önümüzdeki günler için dirençler, şurası önemli bir direnç. Aslında şuraya yaklaştığında bakın şu bulutun ince yeri zayıflık göstergesidir. Oraya doğru bir hareket yaparsa burayı kolay bir şekilde kırabilir. Kaç burası? 11'ler, ortalama 11 onlar bulutun kırılma noktasının yeri. Burayı gelirse, buraya yaklaşırsa burayı rahat bir şekilde kırabilir. Fakat aşağı doğru, yani sağa doğru en azından yayıldıkça bulutun kalınlaştığını görebiliyorsunuz. Bu da hisse üstündeki baskının artacağını gösteriyor. Evet. Devam edelim. Türk Hava Yolları. Buna da bayağıdır bakmıyoruz. Şimdi Türk Hava Yolları şöyle biraz daha uzun vade bakarsak düşen trendin içindeydi. Üstüne attı fakat tutunamadı. Şöyle bir bantın içinde yükseliyordu. Fakat o kaçta? 13.22'lerde kırıldı. Tekrar aşağı doğru düştü. Hatta şu an tekrar bu trendin içine girdi. Günlükte baktığımızda Evet, trendin gene içine girmiş. Yani üstünde tutunamamış. Burada bir tepe hareketi var. Bu da nereye kadar düşebilir? Aşağıda Fibonacci seviyesi olan 10.40'lar var. Onun hemen altında 10.07'ler, 10-10.40 arası. Buralar önemli seviye olacaktır ki burası kırıldığında düşüş derinleşebilir. Önümüzdeki haftalar için diyelim 7.42'lere kadar düşme ihtimali olabilir. Şurası kırılırsa, yani 10-10.40'lar aşağı kırılırsa gideceği hedef 7.40'lar olabilir diyelim Türk Hava Yolları için. Peki yukarıda ne var? Yukarıda aynı şekilde Fibonacci direnci olan 12.23, daha sonra 13.73 var şimdilik. Bunları söylememiz kafi diye düşünüyorum. Daha sonra tabii ki şu düştüğü yer olan direnç olarak 15.23 karşımıza çıkar Türk Hava Yolları'nda. Devam edelim. Pegasus'a bakalım. Pegasus'ta da aynı şekilde bayağı bir diplere düşmüştü. Daha sonra tabii bir canlanma oldu. Bayağı güzel de bir şekilde yükseldi. Şuralara düşmüştü, şu diplere. Şu an tekrar şuraya benzer bir tepe yapıyor gördüğünüz gibi. Bakın şurada bir obo hareketine benzer bir hareket var. Burada da aynı şekilde. Bunda da daha düşme ihtimali var mı? Var. Şöyle bakalım. Şurası destek olarak görülecektir. Önümüzdeki hafta için kaç diyelim? 52.80'ler, ortalama 75-80'ler destek olarak karşımıza çıkar Pegasus'ta. Orası kırıldığında bir sonraki destek 38-15 ve daha sonra 21.90'lar görünüyor destek olarak. Peki direnç olarak da 86.95 günlük grafiğe göre baktığımızda 86.95, daha sonra 95.25 zirvesi, eski zirvesi yanılmıyorsam, daha geçmişine bakarsak yanlış bir şey söylemeyelim. Evet. Eski zirvesi 94.60'lar direnç olarak karşımıza çıkabilir. Kısa vadede bakalım şöyle. 15 dakikalık grafiğimizi açalım. Evet, zaten belli, şöyle bir dağ gibi bir hareket görüyorsanız orası genelde zaten tepe oluşumu olur. Teknik analizde bu da zaten bu şekilde. Ha, bunun tersi olursa mesela bu obo hareketi, bunun tersi aşağıda böyle aşağı yuvarlan, mesela şöyle diyeyim.
Teknik analiz bilmeyen arkadaşlar için. Mesela buna şu bir oba hareketidir. Bunun tersi de bir tobo, yani dip hareketidir. Bu şekilde olursa buralar dip olur ama şu yuvarlaklar yukarıya doğru olduğu zaman buralar tepe olur. Gördüğünüz gibi Pegasus'ta da kısa vadede de olsa bu şekilde bir tepe oluşumu mevcut. Şunu kapatalım. Evet. Şimdi kısa vadede baktığımızda aynı şekilde Pegasus'un da bir baskı altında olduğunu görebiliyoruz. Bakın şöyle şu an buluta kadar gelmiş. Şöyle bakalım. Evet, önünde şu an direnç olarak şu bulut var. Tabi bu 30 dakikalık bir grafik olduğu için 63.45'ler kısa vade 30 dakikalık grafikte direnç olarak karşımıza çıkacaktır. Peki destek olarak kısa vadede 62.10 var. 62.10'un altında 61 ve 60 70 60.70 bir sonraki destek ve en altta da 58 70 destek olarak takip edilebilir. Peki burası şu bulut kırılırsa ne olur? Şöyle bakalım. Şu bulutun içine girip hani şurayı kırarsa bulut, ortalama bu kısa vadeli bir grafik olduğu için şöyle diyelim, pazartesi işte 84 64 mu? 64 65'ler direnç olarak görülecektir. Şu bulutun üstüne atması hisseyi biraz daha rahatlatacaktır kısa vadede. Ama atmazsa tekrar aşağıda bakın şu kalın bulutun altına düşerse üstündeki baskı yükselecektir. Evet, şimdilik bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bize destek olmak için abone olmayı unutmayın. Videoların devamı için ve videoyu yararlı bulduysanız da bir beğeni atarsanız bizleri sevindirirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi bunlar yatırım tavsiyesi amaçlı değildir. Ve şunu da söylüyorum. Thodex olayında gördünüz eğitimsizliğin, biraz da şanssızlık tabii ki var her zaman. Eğitimsizliğin insanların başına neler açtığını görebiliyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi akşamlar diliyorum.